Evet sevgili arkadaşlar, sezonun bitmesine 21 saat 35 dakika kaldı. O yüzden olabildiğince kupa kasmak istiyorum ve bu kendi yaptığım desteği kullanacağım. Bakalım. Yani bait'ten dün bildiğiniz gibi vazgeçtim. Bait kullanmaktan yine. Hiç yoktan bu desteler insanı tilt etmiyor arkadaşlar. Evet. Evet, artı 3000 geldi karşımıza. Şöyle bir yarasa artı domuz binicisi yapacağım. Çünkü başka atacağım herhangi bir kart yok. Şöyle bir domuz binicisini yollayalım. Yarasalar umarım arkada kalır. Tamam, güzel. Şöyle bir tane... Evet, parmağımı yine algılamıyor. Sağ olsun. Mecburen şöyle bir korumalar bırakacağım. Vursun istemiyorum çünkü. Şöyle klanımıza bir tane. <laughs> Tamam. Yine fail başladık her zaman olduğu gibi ama sıkıntı değil. Evet, karşımızda da golem varmış açıkçası. Burada bir geriden bir dev iskelet bırakmak istiyorum. Bir saniye, bu yıldırım olan deste galiba. Topu biz buraya koyacağız ama o top bize ne kadar fayda sağlayacak bilmiyorum. En azından biz topu koyalım. Yıldırım varsa topa doğru atsın arkadaşlar. Aa, sağdan yanlış mı bıraktı yoksa asıl ata diğer tarafta mı? Bir bekleyelim. Hiçbir şey harcamayacağım şu anda. Sadece şöyle bir şey yaparım arkadaşlar. Yapma be. <laughs> Binici atsam daha iyiymiş ama neyse. Şöyle bir tane kasırgayla dev iskeletin bombasına doğru çekeceğim onları. Patla. Tamam, fena değil. Hasar olarak öndeyim en azından. Çünkü büyücü oradan vurdu. Yani binici yollamak istiyordum normalde. Ama dev iskelet yan tarafa gidince kafalar karıştı açıkçası. Tekrar bir omuz binicisiyle <laughs> bir atağa geçelim. Bu arada rakibin doğrudan binici atabileceği bir kartı varmış. Evet var, doğru ya, az önce de yollamıştı Cemşim. Tamam, doğrudan yollayabileceği iskelet ordusu var. Tomruğu bir dahaki sefere prefire olarak atarız. Tamam. Tekrar dev iskeletle şöyle bir savunmaya geçelim. Rakip yine soldan şey yollayabilir. Uçan makine artı diyecektim. Yok. Hala yollayabilir. Yine önceden bir tane top bırakıyorum buraya. Yıldırım nedense var gibime geliyor bu rakibimizde. Evet, yıldırım muhtemel var arkadaşlar. Şöyle bir kasırgayı erkenden kullanacağım bu sefer. Şuraya bir tane daha dev iskelet büyücüye vurmasın o uçan makine, büyücüye vurdu abi. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Büyücü al onu. Minnacık canı kaldı ya, böyle bir şey olamaz. Şöyle bir kasırga. Kasırgaya bir tık daha geç atsam oradaki yarasaları da çekecektik ama sağlık olsun. Önemli değil arkadaşlar. Şöyle tersten bir tane büyücü bırakacağım. Özelliği basar mı basar çünkü orada yarasacıklar var.
Burada niyeyse bir risk alasım geldi. Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Uçan makine var elinde. Uçan makineye karşı kasırga lazım. Başka bir şey değil. Kasırga lazım. Kasırga lazım. Kasırga hala lazım. Gel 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 gel. Yes. Tamam, riske değdi. Çünkü rakip çok geriden bir golem bıraktı. Gereksizdi yani. <laughs> Çok tatlı ya. Bu emoji çok güzel. Çok seviyorum. Evet. Bakıyoruz 6200. Bu arada 225.000 tane altınım var. Hangi kartı maxlayacağım bilmiyorum. Artık bu sefer mantıklı bir destenin kartlarını maxlamak istiyorum. O da ne olur bilmiyorum. Şu an en mantıklı destem bu. O da zaten hali hazırda max. O yüzden devam edelim. Ya bilmiyorum. Yorumlarda çok görüyorum abi meta deste kullan kullan diye. Kullanmak lazım. Birincisi kullanamama sebebimin en önemlisi. Konuşamıyorum bugün ya. En önemlisi arkadaşlar. Biz yine şöyle yarı sart binici yapalım. En önemlisi bir kere seviyeler. Bütün kartlarımız seviyeleri yüksek değil maalesef ki. Ya burada normal domuz binicisi bırakılmaz ama yani başka da bir kart bırakmak istemedim açıkçası. Hiç yoktan oraya vuralım. Yapma be. Burada domuz binicisi en son bırakılacak kartmış. Onu da bıraktık. Şöyle bir top bırakalım. Sonra ortaya şöyle bir tane koruma bırakalım. Evet. Yani golem atmaz diye düşündüm. Golem olduğunu tahmin ettim çünkü gece cadısını başka türlü kullanmıyorlar. Ama değildir dedim. Atmaz dedim. Bir şeyler dedim kendimce. Ya dev iskelet dönmeyecek gibi. O yüzden yarasaya bırakacağım mecburen. Şöyle bir tane kasırga. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar burada binici atacağım açıkçası. Çünkü rakibimizin kasırgası var. En azından çekerse de oradaki büyücü iş yapsın. Yapma be. Tamam. Abi zor. İlerlememiz çok zor. Rakibin biniciye karşı. Şöyle gel bakayım. Biniciye karşı hem kasırgası var. Hem de şu kaslı olan Goblin'in kulübesi var. Bakalım. Bakalım. Sağdan ilerleyebiliriz bu arada. Sağa hiç çoktan vurmuşuz. Oraya nasıl vurdum hiç fikrim yok. <laughs> Ama vurmuşum bir şekilde. Sol tarafa da vurduk. Tamam. Şimdi burada bir dev iskelet bırakacağım açıkçası. Şöyle şuradan. Yıldırım var muhtemelen, o yüzden. <laughs> Dur ben de yapacağım onu. Sen çünkü yaptın. Önden cadıyı bıraktı. Sağ olsun. En sevdiğimiz. Yani topu koydum hadi ya. Vurmasın abi. Yıldırım varmış aynen. <laughs> Abi adam <laughs> harika bir rakibimiz ya. Burada arkadaşlar yarasa yollamayacağım. Bir kasırga elinde kalsın. Şöyle gel bakayım.
Yarasayı bıraktım. Hatta bir büyücü daha bırakıyorum. Oraya normal dev iskelet falan bırakmak lazım ama bilmiyorum. Bir gaza geldim ben. Oraya bir şey de atamıyor büyücü şey bomba olduğu için. Tamam, oraya vurduk. Yani daha iyi vurabilirdik oraya dev iskelet bekleseydim. <laughs> Konuşamıyorum. Dev iskelet beklesem daha iyi vurabilirdim. Fakat şöyle bir hızlı binici çevirelim. Güzel. Top geliyor mu bina eline? Kasırgası geldi. O vuracak bir tane. Dur. Aha, yanlış çekti. Bir saniye. Şöyle şuradan bir top değil. Önce bir dev iskelet bırak Cem'cim. Topun birazcık daha canı olsun orada. Topu şöyle şuralara koyacağım. Yıldırımı hem topa hem de büyücüye atamasın diye. Şuraya bir tane. Abi tamam ya. Burada korumalar gidiyor gibi. Tamam, bir tane iskelet. Büyücünün ölmemesi lazım. Büyücü öldü. Büyücü öldü. İkinci büyücü geliyor mu? Gelmiyor ama gelmese de olur arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye. Yani tamam. Yıldırıma güveniyor şu an ama. Orası bir perşembe pazarına dön <laughs> abi. Ne yapacağımı anlayamadım. Şöyle bir gel, orada bombalar var. Bomba varmış ya da. Dev iskelet döner mi? Dönme. Dönse atacaktım valla. Dev iskelet dönmedi maalesef. Şöyle bir dev iskelet çevirelim. Ya onu dev iskelet atmasak da olurmuş aslında ama neyse. Hata mı ettik acaba? Yo, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şuraya şöyle bir tane yıldırım bırakıyorum. Elinde şey var. Mega Minyon'u koyacak oraya. Yıldırımı oraya kullandı. Tamam, o da olur. Şöyle bir kasırga atacağım arkadaşlar. Patlasın ha dev iskeletin bombasına. Zaten bir dakika kaldı. Bizden yana gidebilir şey. Maç eğer sürekli savunursam. Tamam, şuradan bir dev iskelet. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yıldırım birazcık sıkıntı rakibimizin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi kasırga gel, kasırga gel. Gel kasırga, çok iyisin. Rakip büyücüyü alacağını düşündüğü için yıldırımı ona harcamadı. Ama bu sefer geleceğiz arkadaşlar. Şöyle gelmişken sağlam gelelim. İki tane büyücüyü birden koydum. Arkadan bir yarasa atıyorum ki sadece kasırga elime gelsin diye. Kasırga elime geldi bile. Şöyle toplam bakayım. O büyücü iş yaptıracağım ben. O büyücü iş yaptıracağım. Bir tane daha büyücü bıraktım. Abi ne kadar güzel bir deste. Çok eğlenceli bir deste <laughs> yemin ederim. Mükemmel bir deste ve güm. <laughs> Çok güzel. Ne o? Niye şimdi yine gülmüyorsun? Cesco 7. Sinerji Meksika. Neyse. Ay, ay, hoşuma gitti deste, çok güzel.
6242. Kaç olduk? 6273, güzel. 6300'e çıkabiliriz eğer bu maçı kazanabilirsek arkadaşlar. Evet, kazanamayacağız galiba. Çok uzak doğru bir rakip geldi. Dedi yeter bu kadar Cem. O kadar güldün. Şimdi de gülme sırası bende. Şöyle klanımıza bir <laughs> yapalım. Var mı iskelet ordun? Kasırgası var bu rakibimizin de. Evet. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. İlla anti bir şeyler bulacak bize Supercell. Şöyle bir tomruk bırakalım. Deste dönsün kendi çapında. Burada açıkçası bir saniye. Topu bırakacağım ama rakibimiz de mezarlık mı? Mezarlık galiba. Galiba mezarlık. Bu taktiği uygulayan çok fazla kişi var. Mezar taşını koyuyor. Oradaki iskelet her öldüğünde şampiyonumuzun özelliği artıyor arkadaşlar. Evet, mezarlık geldi karşımıza. Şunu yapacağım. Şuraya bir tane büyücü bırakacağım. Dondurma, ok, mezar, zehir hangisi var elinde? Şu an göstermek istemedi elindeki şeyleri. Zehiri varmış. Zehir en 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 sıkıntı. Hatırlarsanız bu desteği size ilk tanıttığım zaman zehirli olan mezarlığı yenemiyorduk hatırlarsanız. Bize antiydi. Çok kötü bir rakip geldi arkadaşlar karşımıza. Aynı zamanda binici de savunabiliyor. Hem mezar taşı var hem kasırgası var. Hayırlı uğurlu olsun. Kaybettik yani bu maçı, ben size söyleyeyim. Ama yine de şansımı deneyeceğim tabii ki. Yani bu desteğe karşı full anti. Tamamen anti. Zehir ya anti, o videoyu izleyemeyenler için söyleyeyim. Bu arada kaydı durdurda kalmış mouse. Yanlışlıkla durdururum heyecandan. Neyse. Onu köpeğe de bırakabilirdim dev iskeleti. Bilmiyorum, öyle bir şey yapmak istedim. Ama 12 tabii köprüde kalacak. Bu şans arkadaşlar. Bizim Türkler genelde şanssızdır. Evet, güzel. Yani kasırgayı çekeceğim oraya. Bir patlasınlar. Büyücü zaten vuracak. Büyücü eğer zehirden kaçarsa güzel olur. Hiç yoktan bir tane vurabilir oraya. Kaçtı mı? En azından iksir harcadı. O da güzel. Şimdi arkadaşlar rakibimizin elinde kasırga olduğu için biniciyi... Ya soldan niye gitmedin ki Cem ya? Soldan gitmeliydim bence. Bence soldan gitmeliydim. Arkadaşlar şöyle bir hayvanın önünü keseceğim. <laughs> Dur. Yani Kurban Bayramı. Bu arada bugün 1 Mayıs işçi bayramımız kutlu olsun. Emektar arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin. Aynı zamanda bugün Ramazan bayramı mı? Bugün ne ya? Bir dakika, bir dakika. Düşünürken oynayamadım arkadaşlar. Bir saniye. Orada büyücümüz var. Şöyle bir tane kasırga atacağım. Erken attım kasırgayı, farkındayım ama mecburen attım. Hiç atmasak da olurmuş. Tamam, güzel. Güzel, güzel. Güzel. At oraya bir şeyler.
Arkadaşlar mecburen atıyorum korumaları. Başka bir çarem yok. Bu ara zehri elinden çıkarması güzel oldu. Şu an oraya gideceğiz. Abi oradaki yavru ejderha sanki ona bir özellik verilmiş. Sen de demişler sadece şeyde kal. Şöyle gel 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 patla. Sen demişler sadece ama sadece. Burada hata yaptım. Hata yaptım. Hata panik yaptım. Panik yaptım. Panik yaptım. Panik yaptım. Çok ciddi panik yaptım. Dur bir saniye. Zehri atmaması lazım oraya. Zehri atma abicim. Kasırga var diye yolladım yani. Bilmiyorum. Şu an yine panik yapıyorum gibi. Kuleye vurduk galiba az önce. Bir şeyler oldu. Topu koydum. Yapacak bir şeyim yok orada. Yarasa yatsam bir anda ölecek. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şu an zehrini kullandı. Rakibimiz şu an zehrini kullandı. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 55 saniye. Oy, o ne oğlum? O ne? Evet, zehir geliyor, zehir geliyor. Yapacak hiçbir şeyim yok abi, mecburen bıraktım. Yapacak hiçbir şeyim yok. Dediğim gibi arkadaşlar bu desteğe karşı antiyiz. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok bu desteğe. <sighs> Ekran kırayım mı? Neyse, yapacak bir şey yok vallahi. Tamam, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Biliyorum kısa tuttum. Bugün ikinci bir video gelebilir, haberiniz olsun. Takipte kalın, merak etmeyin. Bunu erken atabilirim. Çünkü öyle bir tane yorum görmüştüm. Günde 2 tane video atabilirsin diye abi. Ben de öyle bir şey deneyeceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler. Ve bay bay.